Bir konu yok.
Kendiniz üzüldüğünüzü ifade etmiştiniz.
Benim bir konum yok artık.
Defne biraz geriye gider
Geri giderim tabii.
Peki fotoğrafları neden geç sildiniz?
Siz sildiniz ama ce...
Geç sildiniz.
Çocuklar birinizin ayağına
Çocuklar,
Ayağım ayağım.
çarpacak ya.
çocuklar.
Ay ayağı altta.
Ayağı.
Geri çık, geri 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 çık, geri çık, geri geri çıkın, geri.
Geri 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 geri.
Aman.
Aa, çocuklar ama bakın böyle kaza olur yani. İyi misin?
İyi misin? İyi misin? İyi misin abi? Var mı?
Soğan bir baksana Allah aşkına. Çok geçmiş olsun, iyi misin?
İyi misin sen? Geçmiş Allah aşkına ya.
Bir şeyler yani hastaneye gidelim mi?
Ne oldu? Ya ama yani olacak iş mi çocuklar ya?
Tam da ani
Ama e, ne yapalım, yolun ortasındayız.
Tamam güzelim, tamam anlıyorum. Ne istiyorsunuz ama bak şimdi kız da pardon. Panikte nedir olay?
Çocuklar bakın ben üç saat şarkı söyledim. Ne olur biraz anlayışlı davranabilir misiniz?
Sen Defne istersen buradan ters yön ama geç.
Yani içeri gelseydin içeride sorsaydınız niye bu kapıda sormak mı?
Olay da böyle olur.
Soğan gel. Bir, bir olay yok çocuklar.
Son
Ya gelin o zaman
Benim kendi
Soğancığım
içeride
gündemimdeyim.
sen bin içeri.
Hadi gelir misin artık?
Bir şey oldu mu kardeşim sana?
Evet.
Oğlum hastaneye falan götürmemiz gerekiyor mu?
Özlemciğim.
Nedir nedir olayı?
Didem arabayı ileri almazsa ben çıkamıyorum.
Tamam iyisin.
Hakan abi.
Şimdi arabayı ileri alamıyoruz çünkü yol kapalı.
Hmm.
Ya yol kapalı.
O yüzden
Geri defne biraz geri alsan. Çocuklar kaza falan çıktı. Bir saniye ne olur.
Evet lütfen ayaklarınıza dikkat edin lütfen.
Kaş yapalım derken göz çıkarmayalım.